Konuşuk, kırışmak, dil kırmak, kültü patlatmak insana bir zinet olur, göya süs olur görünüşte ama ve sükûtü selametün. Sükût ise başına gelecek belalardan selamete erdirir insanı. Sükût de selamettir. Feyza indagattat felâ tekün miksaren. Feyza entakta ente felâ tekün miksaren manedimte. Eğer konuşman icap ediyse konuşuğu çok yapma. لِأَنَّهُ يُورِثُ النُّقْصَانَ fil aklı. Çok konuşursa aklında noksanlık başlarmış. Ma nedimet mütekellime muhatibun ala sükûtü merretin. Bir adam sükût ettiğinden dolayı hiç pişman olmazmış ama çok konuşanlar konuştuğundan <laughs> pişman olurmuş. وَلَقَدْ نَدِمْتَ عَلَى الْكَلَامِ مِرَارًا وَمِمَّا يَزِيدُ فِي الرِّزْقِ اَنْ يَقُولَ. Nice konuşanlar var ki hata etmiştirler de ondan sonra da mecbur kalmıştır özür dilemeye değil. Ama sükût edenler öyle yapmaz. Fakat sükût etme de günah olan yerler var. Alimin toplum içerisinde sükutu günahmış. Cahil insanın alimin yanında konuşuğu günah. Haksız yere, haksız iş yapanların yanında sükût ediyor adam. İstese ona mani olabilir. Sükût ediyor, o da günah. Tabi sükût etmesi gereken yerler var. Müdahale edilecek yerler var. Ve mimma yezidu fir rızkı en yekule külle yevmin ba'de inşikakil fecri ila vakti salatu subhanallahil azim ve subhanallahi ve bihamdihi. Rızkın bolarmasına sebep olan fecir attı, uyandım, Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim ve bihamdihi, buna devam etmek rızkı artırırmış.
Bir de güneş batarken var.
Ve estağfirullah ve etûbü ileyh. Estağfirullah ve etûbü ileyh demeye devam eder. Mi'ete merretin, 100 defa.